Tırcının numarasını atıyorum. Sen tırcıyla konuş. O malzemelerin hepsini dışarı çıkart. Adam geldiği zaman bütün her şeyi yüklen. O çadırları madırları da yüklen.
Evet değerli arkadaşlar, İHH'nın yerine geldik ve şu anda burada organizasyonu yaptık. Mutfak kurulumu olacak ve her gün depremzedelere elimizden geldiğince yemek çıkartacağız. İstanbul'dan tırlarımız her gün yola çıkıp gelecek. Onları bekliyoruz. Bugün akşam bir tanesi gelecek. Tabii ki onlar ve AFAD ve bütün STK'lar çok yoğun çalışıyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Tek dileğim, tek temennim göçük altındaki kalanların hepsinin bir an önce kurtarılması. Tek dileğim bu şu anda. Bundan daha gelecek bizi. Daha sipariş verdik bundan. Çok hazırladı. Bundan daha gelecek. Bir de bak orada şey, o bezden ver abi. O bezden ayır. Sahra Hastanesi'nde doktorlarımızla da konuştuk. Onların da bir listesi oldu bizden, ricası oldu. Onları temin etmeye çalışacağız. Yemekle ilgili gelişmeler var. Elimizden geleni yapıyoruz. Çok mesaj geliyor. Evet, göçükler var biliyorum. Enkazlar var. Onların altında kalan maalesef ki insanlar var ve hala var. Bunun için paylaşımlar yapıyorum ama benim bir bilgim olmadığı için insan gücüyle sadece elimden geleni yapabilirim. O bölgelere de gideceğim. Yönlendirme yapmaya çalışıyorum paylaştığım kadar ama inanın arkadaşlar, gerçekten burada gece gündüz uyumayan insanlar var. AFAD'daki arkadaşlar ve gönüllüler, diğer STK'lar hakikaten gece gündüz uyumuyor ve çalışıyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Hatay'da geldiğimizde bizi benim eski iş arkadaşım karşıladı. Nedir sizinkilerin son durum?
6 kişi binanın altındalar. Daha çıkamadılar maalesef. Çıkaramadılar. Allah yardımcımız olsun.
Dayılarım.
Dayılarım, evet. Dayılarım ailece.
En alt kattalardı.
Evet. 6. kattaki binanın en alt kattalar. Daha çıkaramamışlar kimseyi. Haber alamıyoruz 3 gündür.
İnşallah gideriz oraya, tamam mı?
İnşallah abi.
Ulaşım var mı şu anda? Ulaşım.
Yok.
Şimdi İstanbul'dan 2-3 gün önce gelen Apo var. Bizim arabaya atladı geldi. Abi ben gidebilir miyim dedi. Ailem orada. Şimdi öğrendik ki teyzesi
Teyzem sayılır abi.
sayılır. Komşusu herhalde.
Aynen abi.
Vefat etmiş.
Çocuklarıyla beraber hepsi.
Başın sağ olsun kardeşim.
Sağ olasın abi. Allah razı olsun.
Ben Başın sağ olsun kardeşim.
Sağ ol abi. Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Şimdi biz de burada hazırlık yapıyorduk. Gideceğiz şeye. Gıda yardım yapmaya insanlara. Bir arabamız daha var, onu bekliyorduk. O da geldi sayılır. Çıkacaktık gıda yardım yapmaya. Şimdi şirket minibüsümüz gelmişti biliyorsunuz. Tırlarla gelmedi. Şirket minibüsündeki sandviçleri elimizden geldiğince dağıtacağız. Çünkü burada hala çökmüş olan, göçük olan bölgelerde insanlar arama çalışması yapıyor. Şu anda yoldayız. Defne tarafındayız. Dağıtmaya devam edeceğiz. Aman Allah. Aman Allah. Aman Allah. Aman Allah. Levent, elektrik yok.
Arkadaşlar bak bu sandviç. Bak bunlar hazır sandviç varsa alabiliriz. Abla gitmeyin oğlum. Gözünü seveyim bak. Abla.
Alayım. Çocukların tüketebileceği.
Al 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 al. Al. Al su. Al ne istiyorsun?
Meyve suyu. Var galiba.
Şurada altta park vardı, biz oraya getirdik aslında yemeği ama orada dağıtan vardı. Bir kişiden çıktık ihtiyacı olan yerlere. Ama belediyenin orası bir adam gidebilir misiniz oraya bilmiyorum.
Bunları da orada abi. Çikolataları da orada dağıtırsın abi. İhtiyacı olan
Gel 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 gel.
Al abi bunu da orada dağıtırsın abi çikolata herkese.
Hadi Allah'a emanet olun. Ver tamam mı? Tamam. Hadi yiyin beraber, tamam mı? Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.
Tamam.
Abi.
Arkaya at.
Ne adam yapıyormuş?
Hepsi hasar oldu. Bak soldaki yıkılmış. Marketin üstüne çökmüş.
Şöyle yardım yollayayım bu tarafa.
Komple gitmiş ya.
Şimdi hallettik mi abi?
Soldaki olanlar da var. Şey abi ama işte enkaz, temel enkaz olanlar bunlar hala duruyor. Bunlar da şu an
Abi çok kötü olmuş ya.
Sağlı sollu hep yıkılmış. Baksana şuraya. Burası çok daha kötü.
Bak burada yardım bırakalım mı, yardım buraya?
Önce bırakalım buraya o. Sandviçleri falan hepsini.
Tamam, sandviçleri bırakalım buraya. Bak burada.
Baksana hala arama kurtarma var burada, arama çalışma.
Şu an şu binada Taha Duymaz'ın kendisi, Melek Duymaz kardeşi, Umut Duymaz kardeşi, halası ve eniştesi var. Ve diğer yaşayan komşular var. Burası 8 katlı bir bina. Lütfen herkesten yardım istiyorum. Adresi şu alt yorum kısmına bırakıyorum. Lütfen yardımcı olun. Taha'nın kardeşleri de burada.
Ya Allah rızası için yani biri bir el atsa bari cesetlerimizi çıkaralım yani. 2 gündür ses var.
Yardımcı olun, teşekkür ederim. Arkadaşlar vincimiz geldi sağ olsun vincimiz. Dünden beri Allah razı olsun zaten AFAD enkazdan üstleri temizliyordu, çıkartıyordu. Bugün vincimiz de geldi. Devam ediyoruz.